Kuantum alanda karşılaştığınız neler size reenkarnasyonu çağrıştırıyor?
Her çalışmamızda istisnasız zaten reenkarnasyonlara gidiyoruz. Yani bizim için onun geçmiş yaşamında bir sebebinin olmaması mümkün değil ve çıkıyor. O atanız zaten sizin enkarnasyonunuz olabilir.
Hmm.
Yüksek ihtimalle de o. Çünkü neden sen o atanın o durumunu kendi üzerine çekmiş, kabul etmiş olasın ki?
Baktığınız kuantum alan, Emel'in kuantum alanı. Bir önceki yaşamlardaki kuantum alanına nasıl ulaşıyorsunuz? Hepsi benim şu anki alanımda mevcut mu?
Tabii sizin şöyle reenkarnasyonda bir kere her çocuk kendi anne ve babasından aslında tekamül olarak daha ileridedir ve daha eski bir ruhtur.
Anne doğurduğundan daha genç, doğurduğu daha eski bir ruh.
Evet. Geçmiş yaşamlarımız dönüşmeden zaten bu hayatımızdaki çözülmeler yeterli olmuyor.